Fanatik. Transferde son gün fırsatları. Galatasaray, orta sahaya bir 6 numara transferi gerçekleştirmek için yoğun mesai harcıyor. Transfer döneminin bitmesine sayılı saatler kala Sarı Kırmızılılar, teknik direktör Fatih Terim'in istediği bölgeye transferi gerçekleştirmek için birkaç isimle görüşüyor. İşte Galatasaray'ın son gün transfer fırsatları. Metin Karabaş. Sarı Kırmızılılar, Arsenal'den Elneny'nin transferini bitirmeye çok yaklaştı. Mısırlı oyuncuyla anlaşma sağlandı, İngiliz kulübüyle pazarlıklar sürüyor. Roma forması giyen Diawara, gündemdeki en yeni aday. Dieng ve Gedson için girişimler devam ediyor. En çarpıcı sürpriz ise Barcelona cephesinden geldi. 1 Elneny. Geçtiğimiz günlerde yüksek maliyeti nedeniyle vazgeçilen Mohamed Elneny, transferin son gününde tekrar gündeme geldi. Üstelik Sarı Kırmızılılar görüşmelerde büyük aşama kaydetti. Tecrübeli orta saha oyuncusuyla yıllık 2 milyon euroya el sıkışan Galatasaray yönetimi, şimdi de Arsenal'i bonservis konusunda ikna etmeye çabalıyor. Elneny'nin bu sezon beklediği süreyi alamaması, Galatasaray cephesinin en büyük avantajı. Türkiye'de daha önce Beşiktaş forması giyen ve özellikle sezon sonuna doğru performansını yükselten 29 yaşındaki Mısırlı, bugün itibarıyla Fatih Terim'in listesinde ilk sıraya kadar yükseldi. Galatasaray yönetimi, Elneny için son dakikaya kadar tüm imkanları seferber edecek. 2 Diawara. Galatasaray'ın ön libero gündemine gelen son sürpriz isim Roma'dan. 24 yaşındaki Gineli orta saha oyuncusu Diawara, menajerler tarafından sarı kırmızılı kulübe önerildi ve onaylandı. 2 yıl önce 21 milyon euroya transfer edilen, fakat beklentileri karşılayamayan Diawara, düşüşe geçen performansına rağmen fiziksel özellikleriyle Galatasaray'ın teknik heyetinden geçer not almayı başardı. Gineli futbolcunun satın alma opsiyonuyla kiralanması düşünülüyor. Ancak genç oyuncunun ülkesi Gine'de gerçekleşen askeri darbe nedeniyle yurt dışına çıkışlar yasak. Sarı Kırmızılı kulübün, oyuncuyu bugün renklerine bağlayabilmesi adına bu krizi de çözüme kavuşturması gerekiyor. 3 Aliou Dieng. Son güne kadar orta saha adayları arasında ilk sırada yer alan Aliou Dieng, kulübü Al Ahly ile ödeme takvimi konusunda yaşanan anlaşmazlık nedeniyle arka planda kaldı. Galatasaray, 23 yaşındaki ön libero ile her konuda anlaşmasına rağmen, kiralama ücretinin ayrı, zorunlu satın almadaki bonservisin ayrı istenmesi, 3 taksitin kabul edilmemesi gibi detaylar sebebiyle süreç yine uzadı. Buna karşın Galatasaraylı yetkililer, gün içinde diğer adaylarda yaşanacak gelişmelere göre Dieng'le ilgili yol haritasını da güncelleyecek. Dieng'in, olası bir anlaşma durumunda hemen Türkiye'ye gelebilmesi için hazır beklediği de gelen haberler arasında. 4 Gedson Fernandes. Fatih Terim'in transferini dört gözle beklediği Gedson Fernandes için de son dakikaya kadar bekleyiş devam edecek. Ancak Benfica'nın sportif direktörü Rui Costa ile yapılan son görüşmede de anlaşma sağlanamadığı, hatta genç oyuncunun takımda tutulmasının planlandığı bilgisi iletildi.
Ancak 22 yaşındaki orta saha oyuncusunun Galatasaray'da devam etme isteği ağır basıyor. Sarı Kırmızılılar da bu nedenle transferden geri çekilmiyor. Terim, hem gündemdeki ön liberolardan birinin hem de onun yanında Gedson Fernandes'in transfer edilmesini istiyor. Portekizli futbolcunun en kötü ihtimalle sezon sonuna kadar kiralanması konusunda girişimler devam edecek. 5. Coutinho. Sürpriz bir iddiada Barcelona cephesinden. Sarı Kırmızılı kulübün, dünyaca ünlü yıldız Coutinho'yu kiralamaya çalıştığı ileri sürülüyor. Galatasaray'ın bir yandan ön libero arayışı sürerken, diğer taraftan Brezilyalı yıldız için girişimlerde bulunacağı belirtildi. Sarı Kırmızılı yönetim, Coutinho'ya bir fırsat transferi gözüyle bakıyor. Ancak oyuncunun yüksek maaşı, kiralama bedeli ve çeşitli bonuslar sebebiyle operasyonun gerçekleşmesi zor görünüyor. Sporx. Gustavo Assunçao, Galatasaray için geliyor. Orta saha transferi için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray mutlu sona ulaşıyor. Transferin son gününe kadar birçok hamlede bulunan Sarı Kırmızılılar rotasını Portekiz'e kırdı ve Famalicão'dan Gustavo Assunçao'nun transferini bitirdi. Galatasaray, Gustavo Assunçao'nun bir yıl kiralık transferi için Famalicão ile anlaştı ve Contrera satın alma opsiyonu da eklendi. 21 yaşındaki oyuncunun saat 16'da İstanbul'da olması bekleniyor. Tam ismi Gustavo Henrique Giordano Amaro Assunçao da Silva olan Brezilyalı futbolcu, ön libero ve merkez orta sahada görev yapabiliyor. Kulübüyle 2025'e kadar sözleşmesi bulunan Assunçao'nun piyasa değeri ise 7 milyon euro olarak değerlendiriliyor. Eski futbolcu Paulo Assunçao'nun oğlu olan Gustavo Assunçao, Porto altyapısından Sao Paulo U17 takımına gittikten sonra Atletico Madrid'in U17, U18 ve U19 takımlarında oynamış ve 2019'da bedelsiz olarak Famalicão'ya transfer olmuştu. Famalicão'da 69 maça çıkan Assunçao'nun bir golü ve 2 asisti bulunuyor. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.